Geçmişten günümüze tüm güzellikleri yansıtan ve yansıtmaya devam eden programımız İş ve Başarı'dan herkese mutlu günler. Sevgili izleyenler, bizler bugün İzmir Kınık'tan sizlere seslenmekteyiz efendim. Tatlıcılık ve pasta alanında kendini kanıtlamış olan şirin bir isimle, çok değerli Mehtap Hanım'la tanıştıracağım efendim. Öncelikle Mehtap Kozan kimdir, tanıyabilir miyiz?
Ben burada doğma büyüme bir insanım. Evlendim. Buradan gitmiştik ama sonradan yeniden geri döndük. Ve buradaki bu sektörde bir açıklık fark ettik. Baklava ve pasta üzerine bir dükkan açmaya karar verdim.
Şimdi çok yakın bir dönemde bu yerimizi, firmamızı, işletmemizi açtık efendim. Aklımıza nereden geldi?
Burada bir açıklık olduğunu fark etmiştik. O yüzden dedik ki ne yapalım ne edelim. Ben bir de çok istiyordum. İlla bir dükkanım olsun. Kendim açayım, kendim kapatabileyim dükkanı. Sonra da buna karar verdik. Maraş'tan baklavalarımızı getirmeye karar verdik. Burada yoktu. Sonra pastalarımızı yaptırıp getiriyoruz. Her ürünümüz taze ve yeni. Hangi çeşitli baklavalarımızda her çeşidi getirmeye çalışıyoruz. Dönemsel olarak değiştiriyoruz. Yeni olduğumuz için her üründen getirip herkese her şeyi tattırıp sonra müşterilerimizin bizi yönlendirmesiyle hangi ürünler daha çok giderse onlara doğru yöneleceğiz. Şimdi en çok gidenimiz firuzemiz var, midyemiz var, sarmamız var, cevizli baklavamız da çok iyi. Mozaikli bir ürünümüz var. Ürünlerimiz taze ve günlük geliyor zaten Maraş'tan. Gayet güzel her şeyimiz.
Tatlının her çeşidi güzel. Tatlı deyince akan sular duruyor ama bu bölgede, bu alanda en çok istenen tatlı çeşidi hangisi?
Baklavalarımız da cevizli baklava. Burası biraz daha çok cevizliye yönelik ama artık yavaş yavaş herkesin damak tadını değiştirmeye çalıştık ve Antep fıstıklı baklavaları daha çok öneriyorum artık. Ve gelen müşterilerimiz de bundan çok memnun.
Kahramanmaraş'tan getiriyorsunuz. Özellikle tatlı satımında nelere dikkat ediyorsunuz?
Günlük olmasına dikkat ediyoruz. Bu akşam siparişimi veriyorum. Sabah ustalarımız yapıyor ve ertesi gün benim elimde oluyor ve o gün tüketiyoruz. Hani istiflemiyoruz. Böyle 3-4 koli alıp da elimizde bayatmaz değil. Her gün günlük bitiriyoruz. Sabah yine tazesini koyuyoruz tezgahlarımıza. Sütlü tatlılarımızda da trileçe tatlımız var. Eklerimiz var. Pasta çeşitlerimizde meyveli ve çikolatalılara yöneldik. Ayrıca de soğuk baklavamız bu ara çok revaçta.
Nelerimiz var? Baklava çeşitlerimiz var. Baklava çeşitlerimiz de fıstıklı, cevizli. Firuzemiz var, mozaiğimiz var, midye var, sarmamız var. Özel bazı günlerde değişik getirdiğimiz tatlı çeşitlerimiz var. Sütlü tatlılarımızda da trileçemiz var. Pasta çeşitlerimiz var.
Kuru pastalarımız da var gördüğüm gibi.
Evet, kuru pastalarımız da mevcut. Çikolata aslında çikolatalarımız da var. Kuru pasta çeşitlerimizde de tuzlu ve tatlılarımız var. Ayrıyeten de çikolata satışlarımız da mevcut. Çikolatalarımızda da özel tasarım paketlemelerde sunumlarımız var. Özel günlerimiz için de çikolatalarımız mevcuttur. Bence herkes hayallerinin peşinde koşsun. Benim tek hayalim vardı, bir dükkanım olmasını istiyordum ve sonunda başardım.